Başlayalım. Evet arkadaşlar, düzgün çembersel hareket soru çözümleri ikinci kısımdayız. Birinci sorumuz değişken hızlı düzgün çember, değişken hızlı çembersel, bak düzgün değil bu. Bu değişken hızlı çembersel hareket. Düzgün olsaydı ne yapardı? Hız değişmezdi. Diyor ki K'dan geçerken tepki kuvveti. K'daki tepki kuvveti arkadaşlar. Bu adamın K'daki tepki kuvveti, kalemimizi inceltelim şöyle. Tepki kuvvetimiz K'daki tepki kuvveti arkadaşlar. K'daki tepki kuvveti, bakın dikkat. Şöyle bir tepki kuvveti var arkadaşlar. Buradaki tepki kuvveti merkez doğru sadece tepki olduğu ne yapar? Bu da merkezi kuvvete eşittir. Yani neymiş? Merkezcil kuvvet, tepki kuvveti eşitmiş. Tam bu şekilde yere paralel olduğu anda ip gerilmesi varsa ip direkt merkezcil. Zeminde bir tepki varsa tepki F merkezi eşittir her zaman için. Bunu daha önceki videomuzda da söylemiştik. Bu neydi arkadaşlar? M V kare bölü R. Neymiş bu? 4 tane M G'ymiş. Dolayısıyla buradan buradan gitti. V kare 4 G R kaldı. Şimdi bana diyor ki bakın her zaman ya kuvvet dengesinden V kareyi bulurum. Kinetik enerji, potansiyel enerji veya ilk son diyelim, tamam mı? İlk enerji, ilk enerji ve son enerji de yerine yazalım. Ya da V kareyi buradan bulup tepki de tamam mı yerine yazalım. Her zaman bu şekilde alalım. Burada ne yapmış? Tepki vermiş. İlk enerji ne? İlk hız sıfırsa M G H. Buradaki enerji dikkat. 1 bölü 2 M V kare artı şuradan bakın dikkat yüksekliği var. M G R yüksekliğim var. M, M, M gitti. Dolayısıyla G çarpı H 1 bölü 2 V kare. V kareye bakın yazıyorum. Neydi V karemiz? 4 G R. Sonra devam ediyorum yazmaya arkadaşlar. Devam ediyorum. Artı bir tane daha G R var. Burada her bir denklemde G, G, G gittiğinde H eşittir. Burada 2R artı burada R kaldı. Ne yaptı? 3R olarak bulundu. Dikkat. Önce ne yapıyormuşuz? Kuvvet dengesinden V kareyi çek. Sonra enerji denklemini yaz. Bu V kareyi enerji yerine yapıştır. Veya enerji verilmişse buradan V kareyi çek. Burada yerine yaz. Tamam mı? Her zaman V kareyi birinden çekip diğerine yazacağız. Dikkat arkadaşlar. Güzel bir soruda bakın tamamıyla yorum ne diyor? Şekildeki ifadenin hangisi yanlıştır? Hangi düzleme dikkat? Düşey düzlem. O zaman ip K'da koptuğunda, ip koptuğu andaki taşın yere düştüğü ana kadar hız ve ivme vektörü birbirine paraleldir. Evet. Bu cisim yukarı doğru çıkar. Hep bakın hız yukarı doğru değil mi burada? Sonra aşağı inerken hız hep aşağı yönlü, doğru mu arkadaşlarım? Ve bu noktada cismi etkileyen ivme her zaman aşağı doğru G'dir. Bu doğru.
Bize yanlış soruyor. İp L'de koptuğunda, ip L'de koptuğunda hız vektörü nedir bu? Taşın yere düşünceye kadar yaptığı harekette yatay hareket doğrudur. Koptuğu andaki atış hızı neyse o hıza atış yapar. Neymiş? Yere paralel atış yapmış. Bu da neymiş? Yatay hareket doğrudur. İp KL arasında. İp KL arasında bir yerde koparsa, yani şurada bir yerde bakın koparsa cismi şöyle attım bakın değil mi? Artık V ile attım. Ne yapar? Şöyle bir hareket yapar. Doğru mu? Biz buna eğik atış diyoruz. Taş M'deyken hız ve ivme vektörü. Taş M'deyken hız aşağı. İvme vektörü bakın dikkat. İvme vektörü. Daha ip kopmadı bakın. Buradaki koptuktan sonra bakın. Ne diyor? İp koptuktan sonra dikkat. Ama burada kopmadığı için hangi ivme var burada? A merkezcil var. Dolayısıyla bu açılar birbirine diktir. Doğru. İp N'de. İp N'de kopacakmış bakın. İp N'de koptuğunda hız böyle. İpin koptuğu andan taşın yere düşene kadar hız ve ivme vektörü birbirine. Yanlış. Hız burada böyleyken ivme aşağı G. Bir süre sonra hız değil mi? Şöyle yamuldu bakın dikkat. V üstü oldu. G. Sonra ne yaptı? Tam yere çarptığı anda V 2 üstü oldu ve G. Ne yaptı? Yatay atış hareketi yapan cisim atıldıktan yere düşene kadar geçen süre ne yapar? Daima ivme vektörü ile hız vektörü arasındaki açı azalır, dik olmaz. Cevap E şıkkı. Çok güzel bir örnekti bakın arkadaşlar. <clears throat> Bu soruların arkadaşlar daha önceki soru dahil bir kısmını Nego yayınlarından bir kısmını Paraf yayınlarından aldım. Dikkat. Kaliteli iki kitap arkadaşlar. Buradan bıraktık arkadaşlar. M kütlelisi ne yapıyor? L'den geçerken tepkisi ne yapacağım? Buradaki tepki kuvveti 1. Aşağı doğru mg var. Yukarı doğru tepki var. Tepki daha büyük olduğu için tepki eksi mg eşittir F merkezcildi. Tepkimiz ne yapardı? F merkezcil artı mg idi. Bu ipe bağlı olsa ne yapardı? Hatırlıyor musunuz? İpte gerilme F merkezcil mg idi. Ve buradaki tepkimiz neydi arkadaşlar? Maksimumdu. En büyüktü. Şimdi yani bunu yazacağım bir. Bir de ne yazacağım? Enerji dönüşümü yazacağım. Buradaki enerjiyi buradakine eşitleyeceğiz. Buradaki ilk enerji sadece kim var? E ilk M, G, yarıçapımız R var. Tam buraya geldiğindeki son enerjimiz ne arkadaşlar? Kinetik enerji 1 bölü 2 M V kare var. Ne yapacağım? İlk enerji sondaki enerjiye eşit olacak. Yani M, G, 1 bölü 2 M V kare olacak. Buradan ne yapacağım? M'ler sadeleşti. V kare 2GR. Kulağından tutup bunu nerede yazacağım? Bakın dikkat önce. Şunu yazalım. N tepki kuvveti M çarpı V kare bölü R. Merkezi kuvvet artı MG. Şunu burada yine yazacağım. Bakın N eşittir M bölü R çarpı V kare. V kare neydi? 2GR artı bir tane MG bakın. Ne yaptım? V kare yeni yazdım. Şununla bu gitti. Ne kaldı tepkimiz? 3 MG olarak bulundu. Dikkat arkadaşlar. 3 MG olarak bulunuyor arkadaşlar. Dikkat. Devam ediyoruz. Güzel bir soru yine. Değişken hızı. Evet. Burada tam bu konumdayken ivmelerini soruyor. Şimdi merkezi ivmemizin tanımı neydi? Cismin merkeze doğru olan kuvvetinden kaynaklanan ivmeydi veya anlık ivme diye ifade edilir bu arkadaşlar. Dikkat. Neydi? Ya V kare bölü, şunu daha düzgün yazalım şurasını. Evet. A merkezi yazalım şöyle. Ya V kare bölü R idi. Şununla doğru mu? Ya da neydi arkadaşlar? Şurası bir dakika. Vektör işaretini koyup da işaretle uğraşmıyorum. Dikkat. Ya da büyüklük olarak neydi? Omega kare R idi. Şimdi burada bu adam 3R, bu adam R iken tur sayısı N K çarpı R K eşittir tur sayısı N L R L'den. Bu adam bir tur döndüğünde arkadaşlar bakın dikkat, bu adam bir tur döndüğünde arkadaşlarım bu adam ne yapacak? 3 tur dönecek arkadaşlar. Bir dakika, kalemimiz bir sıkıntı oluşturdu gene bize. Şurayı eğer silebilirsek başlayabiliriz ama maalesef olmuyor. Olacak inşallah, bakalım. Bir şöyle gittik. Evet. Arkadaşlarım ne yapıyor? Bu adam bir tur döndüğünde bu adam 3 tur dönüyor. Yani açısal hızlar orantıdır tur sayısı demiştik. O zaman bu adam 3 omega iken bu adam omega yapar. A, K yazıyorum. Ney? Omega kare 3 omega'nın karesi çarpı R. A, L yazıyorum. Ney? Omega kare çarpı 3R. O ancak ne yapar? 3 çıkar. Fakat tam bu andakini sorduğundan dolayı şu adamın merkezi ivmesi bu tarafa doğru iken A, K bu tarafa doğru iken bununki de bu tarafa doğru A, L. Yönlerine bakıyorum. İkisinin yönü de arkadaşlar ne? Birbirine zıt. Yönler zıt. O zaman ne yapacak cevap? Eksi 3. Çünkü niye? Vektör şapkası koymuş. Bakın dikkat. Doğru mu arkadaşlar? Yönlere bakacağız. Aman dikkat. Büyüklük olarak 3 ama tam K ve L bu andayken K'nın ivmesi bu tarafa doğru AK, L'nin ivmesi de bu tarafa doğru AL olduğu için yönler ters, eksi alınır. Dikkat. Geldik buraya. Ortalama ivmede birçok arkadaşımız hata yapıyor. Dikkat. Ortalama hız ifadesi, ortalama ivme ifadesi, ortalama ivme ifadesi delta V bölü delta T ile bulacağız. Şimdi bu adam ilk hızı bu. V. Son hızı şu. V. O zaman ben delta V'yi bulurken V son eksi V ilk miydi? Yani vektörel, bakın dikkat, vektörel ifade. Sonu aynen al V'yi. Şu açı dik. İlki ters çevir. Şunu ters çevir. Topla V. Şu açı kaç olur? Şurası dik olduğu için bakın dikkat. Bu açı 30 olur. Tamamı 120 ise burada eğer işlem hatası yapmamışsam şöyle delta V'miz bir tane V çıkacak. Şimdi A ortalama ivmemiz neymiş? 4 metre bölü saniye kare eşittir. Ha, bu adamın buradan buraya geliş süresi yani delta T'si. Toplam bakın frekansı gördük mü? Frekans 1 bölü 6 ise periyot her zaman 1 bölü F idi. Ne yapar? 6 saniye çıkar. Şimdi 6 saniye neydi? 360 dereceyi şu alt tarafa yazalım arkadaşlarım. Daha iyi görünsün. 360 derece yani bir turu 6 saniyede atıyorsa bu adam buradan buraya 60 dereceyi delta T saniyede atar. Dolayısıyla buradaki delta T ne yapar? Periyodun T'nin 6'da 1'i yani 1 saniye çıkar. Burası 1'miş. O zaman ne yapacağım? Delta V, V bölü 1'den delta V bakın dikkat V bulduk ya. Dolayısıyla buradan V'ye kaç çıkar? 4 metre bölü saniye olarak bulunur. Güzel bir soru. Dikkat. Merkezi ivme mv kare bölü R iken ortalama ivme delta V bölü delta T'dir. Delta V'de işlemler vektörel. Frekans 1 bölü 6 ise periyodu 6 bulduk. 360 dereceye 6 saniyede ise 60 dereceyi 1 saniye tarar. Dolayısıyla delta T bakın buradaki delta T ne yapacak? 1 çıkacak. Direkt 1 yazdım ve buradan ne yaptım? V'yi çekmiş oldum. Aman dikkat. Geldik buraya. Güzel bir soru. Adam çok güzel düşünmüş. Yazarına teşekkür ediyoruz bu soruyu hazırlarken. Öğrencilerimizin beyinlerinde olay canlandırması diyor. Diyor ki 45 metre yüksekten delikten bırakılan bir cisim ilk hızı bırakılıyor ve tam bu adam altına geldiğinde düşüyor, doğru mu? Şimdi 45 metreden bırakılan bir cisim H eşittir 1 bölü 2 G T kare atış gördüğünüz gibi serbest ivmeden 45 eşittir 1 bölü 2 çarpı G 10 çarpı T kareden direkt T'nin aslında 3 çıktığını birçok arkadaş söyleyebilir. Sebebi hatırlarsanız eğer neydi kuralımız, kısa yolumuz? 5, 15, 25. 3 saniye, süper. O zaman demek ki alttaki tablo buradan buraya 3 saniyede gelecek. Yani 60 derecelik kısmı 3 saniyede tararsa Dönerse 360 dereceyi X'te veya biz buna diyelim X demeyelim. Aslında orijinal isim diyelim ne? T periyotta döner. Ben buradan T'yi çektiğim anda 18 saniye bulunur. Bize ne istiyor? Açısal hız. Niye minimum? Bu adam bir defa değil de tam buradan buraya. Tamam, eğer çok hızlı dönse dönüp tekrardan buraya gelir, bakın dikkat. Bunu demiyor. O kadar yavaş dönüyor ki ancak tam bu delik buraya geldiğinde içinden geçiyor. Ondan dolayı minimum. Yoksa çok büyük. 5 tur, 10 tur, 20 tur, sonsuz tur alabiliriz. O zaman maksimum bu işe yaramaz. Minimum açısal hız. Açısal hız neydi? 2 pi bölü t idi, dikkat. 2 çarpı pi 3 al diyor. Bölü t 18 ise oran 1 bölü 3. Şahane bir soru. Dikkat. Güzel bir soru. Yine benzer bakın dikkat, aslında bu sorunun mantığıyla bu sorunun mantığı aynı. Birçok arkadaşımız hata yapıyor bu sorularda, dikkat. Kitabımızda da var buna benzer sorular. Diyor ki bırakılıyor minimum açısal hız. Ne yapıyor? Aynı delikten. Yani bu adam bırakıldığında cisim buraya geldiğinde delik de buradan buraya gelirse aynı delikten geçebilir. Şurası 10. Bakın R'yi 10 vermiş. Burası da 10 metre ise ilk hızsız bırakılan bir cisim toplam 20 metre ise kaç saniyede alır? Hemen aklınıza gelmiştir. 5 15'ten T eşittir 2 saniye. Demek ki bu adamın X noktasından Y'ye gelme süresi T, X, Y 2 saniye ise şu deliğimizin de buradan buraya dönme süresi 2 saniye olacak. Delik buradan buraya geldiğinde kaç tur atmış oldu? 1 bölü 2 tur atmış oldu. Eğer 1 bölü 2 turu 2 saniyede atıyorsa bir turu ne yapar arkadaşlar? 4 saniyede, yani periyot 4 saniye olur. Tekrarlıyorum. Bu cisim bırakıldığı anda cisim aynı delikten geri geçebilmesi için buradan delik ne yapmalı? Buraya dönmeli. Ne kadar döndü? 1 bölü 2 tur. Bu adam 20 metrelik mesafeyi kaç saniyede aldı? 2 saniyede aldı. Demek ki bu adam buradan buraya 2 saniyede geldiğinde delik de buradan buraya 2 saniyede gelmeli. 2 saniyede 1 bölü 2 tur atmışsa bir turu, yani periyodu 4 saniyede. Bize ne istiyor yine? Açısal hız istiyor. Omega eşittir 2 pi bölü t'den 2 çarpı pi 3 bölü 4'ten ne yapar? 3 bölü 2 cevap C çıkar. Ben olsam şu 4 cevabını A şıkkına koyardım. Öğrenciler hemen T'ye gelip işaretledi. Ama ne yapmıyor dikkat bize? T sormuyor. Kim soruyor? Açısal hızı soruyor. Dikkat, tamam mı arkadaşlar? Hemen bunu arkadaşlar bırakan bunu işaretliyor. Değil. Bulduğumuz T şu an bizim. Aman dikkat.
Geldik buraya. Yatay düzlemde ne? Düzgün çembersel hareket. Şimdi bu tip sorularda her zaman önce en dıştaki incelenir. Önce L'yi aldım. Sürtünme var mı? Yok. L'yi aldım. O zaman bu cisme etkiyen sadece T2 var. T2. Dolayısıyla tekrarlıyorum. Düzgün çembersel hareket yapan cisimlere her zaman merkez doğru net bir kuvvet olur. Bu kuvvete biz merkezci kuvvet deriz. Tamam mı? Dolayısıyla bundan başka kuvvet yoksa buradaki T2 buradaki merkezci kuvvet eşit. Bu da ne? Bunlara bakın dikkat, omega'ya omega'ya koysam daha iyi. Eşit kütleli yani M'e M. O zaman bu adamınki M omega kare, aman dikkat uzaklığa, toplam kaç R bununki? 3R. Şimdi K'yı aldım. K'yı. T2 buldum. T2 kaç çıktı işte bakın dikkat T2'miz buradan. 3M omega kare R. Şimdi K'yı alıyorum bakın dikkat. K'yı alıyorum. K cismini. K cismini etkiyen bir dışarı doğru T1 var. T2 idi. T2 özür diliyorum. T2. İçeri doğru T1 var. Bileşke kuvvetim içeri doğru olacağından dolayı. Niye? Çünkü net kuvvet içeri olmalı değil mi? Merkezci kuvvet olmalı. T1 eksi T2'ye biz K etkiyen merkezci kuvvetleri. Dolayısıyla T1 ip gerilmesi K etkiyen merkezli artı T2'dir. O zaman T1 K etkiyen merkezci M omega kare, bunun yarıçapı R artı T2 3M omega kare R. Şimdi T1'i bulduk. Kaç çıktı? 4. Yanlış yapmadık değil mi? 4 M omega kare R. T2 bulduk. Kaç çıktı? 3M omega kare R. Dolayısıyla cevap 4 bölü 3. Bu tip soruda sürtünme yok ise şu ip gelmesi bunu etkiyen merkezi, şu ip gelmesi yani T1 ip gelmesi hem K'ya hem de L'ye etkiyen merkezi. Bakın hem K'ya hem L'ye etkiyen merkezi. Diğeri de sadece L etkiyen merkezi. Bu şekilde bulunabilir. Artık pratik kazansınız kitap çözücü inşallah. Kolay bir mantık, dikkat. Cisimleri tek tek inceledim. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Kuvvet analizi diyoruz. Bu kuvvet analizi eğer iyi yapabilirsek mekanikten soru kaçmaz. Dinamikte, harekette, çemberselde hangi konu olursa olsun yeter ki kuvvet analizi iyi yapınız. Efektifle yapıştırın gitti. Evet. Geldik buraya. Şekildeki gibi dönüyormuş. Burada ipin uzunluğuna x derim. Bakın uzun yolu. X dedim. O zaman şurası x eksi r derim. Şuna etkiyen merkezci kuvvet şu ipte gelme T. Buna etkiyen merkezci kuvvet de T. O zaman T eşittir 3M omega kare x. Niye omega'yı aldık? Çünkü aynı tabloda bunların açısal hızları birbirine eşit. Ama çizgiselleri bakın bulamam. Çünkü gerçek bak tam net değil. Uzar. Ötekine bakıyorum. T eşittir ne? M omega kare x eksi r. Burada bir hata yaptım. X değil şurası ne olacak?
Burasınınki R olacak. Neymiş? 3M omega kare R eşittir M omega kare X eksi R'den ne yaparım arkadaşlar? Şu M M omega kare omega kare gitti arkadaşlar. Ne kaldı? 3R eşittir. Şurada R var. X eksi R'ye X eksi burası eksi. X ne yapar arkadaşlar? 4 tane R mi çıkar? İpin uzunluğu kaç R'ymiş? 4 R'ymiş. Bunun diğer bir hilesi, bu kadar uğraşmayacağız. Bu şekildeki cisimler birbirine bağlanıp dönebiliyorsa arkadaşlar, sistemin tam dönme noktasının olduğu şu eksen sistemin kütle merkezinin olduğu noktadır. Kütle merkezi buraya göre tork aldığında 3M R ise M'e 3R olur. Dolayısıyla çubuğun uzunluğu 4R. Bakın bu hile dikkat. Tekrarlıyorum. Bu şekilde döndürülen cisimlerin şekildeki gibi düzgün çembersel yapabilmesi için ne yapması lazım? Kütle merkezinden dönmesi lazım. Burası kütle merkezi ise 3M ile M'inki kütle merkezi burasıysa 3M'de R ise M'de ne olmalı? 3R. Yani tamamı 4R olmalı diye hilemiz var. Dikkat. Geldik. Çalışan ibreli, yelkovan ve akrepli bir saat. Saat çizdik. Akrebimiz kısa, yelkovanımız uzun. Bir kere açısal hızı aynı mıdır? Hayır. Çünkü yelkovan bir tur döndüğünde, akrepten gidelim. Akrep bir tur döndüğünde yelkovan 12 tur dönüyor. Yani omega akrep arkadaşlar, omega yelkovansa arkadaşlar, kesinlikle yelkovan akrebin 12 katı, doğru mu? Dolayısıyla açısal hızları aynı değil. Merkezi ivmenin büyüklüğü arkadaşlar. Bir kere tur sayılarından omega'dan gittik ama uzunluklar biliyor muyuz? Yok. R'ler belli değil. Yine bunlar da bulamaz. Dikkat. Açısal hızın yönü sağ el kuralıyla bulunur. İkisi de saat yönüne dönüyor mu? Sağ elimizin dört parmağı saat yönünü gösterdiği anda, tamam, saat yönü dönmesi, tamam, bu şekilde gönderdiği anda. Baş parmak ne yaptı? Hop içeriği gösterdi. İşte omega açısal hız veya tork ne yapar? İçe doğrudur. Dolayısıyla üçü ne yapıyor? İkisi yani yönleri birbirine eşittir. Dikkat. Tekrarlıyorum. Açısal merkez ivme omega kare R idi arkadaşlar. Şuradaki R'ye bakın bilmiyorum. Omega'yı buldum ama bunlar benim için bakın bilemem. Açısal hızının büyüklüğü eşit değil. Bir kere akrep daha yavaş. Yelkovan daha hızlıdır. Yönler sağ el. Sağ elimin dört parmağı nereye gösterecek? Dönme yönünü. Baş parmak neyi? Arkadaşlar açısal hızın yönünü veya açısal momentumun yönünü veya torkun yönünü verecek. Bakın bunların yönü hep sağ elle bulunur. Dikkat. Arkadaşlarım. Evet, devam ediyoruz. Kaç sorumuz kaldı? 2, 3. O daha bayağı soru varmış ha. Evet. Şurada da arkadaşlar.
Demek ki yavaş gittik birazcık veya hızlı mı gidiyor size göre? Şekilde gibi diyor V ve V verilmiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarım soruyu okuyorum, ne yapıyor? Merkez dilimleri AX ve AY oluyormuş. O'dan bükülmüş bakın. Bükülmüş ise bu adamın periyoduyla bu adamın periyodu birbirine eşittir. O zaman V eşittir 2 pi R bölü T ise. O zaman bakın dikkat, Vx yazıyorum. Neymiş? 2 tane V eşittir 2 pi R x bölü T. V Y yazıyorum bakın bu verilene göre. 3 tane V dedim ona da. 2 pi R Y bölü T. Dolayısıyla oranlayınca arkadaşlar şunlar, şunlar, bunlar gitti. Bunlar gitti. Ne kaldı arkadaşlarım? Yanlış yapmamışsam Rx bölü Ry oran direkt 2 bölü 3. Zaten aynı nokta etrafına dönen cisimlerin eğer periyotları aynıysa çizgisel hızları uzaklıkla doğru orantılıdır. Yani burası 3R iken burası 2R yapmalıdır. Şimdi merkez ivme formülümüz V kare bölü R'yi kullanalım. Önce AX yazıyorum. AX neydi? Şuna göre 4 değil mi yapar? Bölü 2R. AY'yi buluyorum. Buna göre kaç? 9 bölü 3R. Dolayısıyla burası 2, burası 3 çıktı. Oran 2 bölü 3 olarak bulundu. Dikkat. Eğer işlem hatası yapmamışsam güzel bir soru. Aman dikkat. Geldik buraya. Maksimum minimum sorulmuş. Hatırlarsak en alttayken ip gerilmesi maksimumdu. Bu da kaçmış? 6T'ymiş. Neydi? F merkezcil artı MG ile hatırlıyorsak. En üstteki ip gerilmemiz minimumdu. Bu da F merkezcil eksi MG idi. Tam şuradaki ip gerilmemiz sadece F merkezcildi. Bu neymiş? 4 tane T'ymiş. O zaman 4 tane T eşittir F merkezcil eksi MG. 6T eşittir F merkezcil artı MG ise toplarsam bunları arkadaşlar 10 tane T eşittir 2 tane F merkezcil. F merkezcil ne çıkar arkadaşlarım? 5T çıkar. Diyor ki L'deyken tam yataydayken yani yere göre arkadaşlar ip gerilmesi teğet olduğu anda bu her zaman ne eşitti? Merkezcil kuvvete eşitti. Yani bu aynı zamanda L'deki ip gerilmesidir. Cevap B çıkacak. Dikkat. Yukarı gittikçe ip gerilmesi artar, aşağı azalır. Buradaki ip gerilmesi, buradaki ip gerilmesi büyüklük olarak eşittir. Şuradaki gerilme, şuradaki gerilmeye büyüklük olarak birbirine eşittir. Minimumu sorulursa en üst alınır. İp gerilmesi 0. İpin dayanabileceği derse en alt alırım. Burada kopmayan ip bir daha kopamaz. Dikkat.
Geldik buraya. Evet, çok güzel. Neydi hatırlıyor musunuz? Bir noktanın hızı o noktanın dönme hızı ile o noktanın öteleme hızı veya çizgisel ile öteleme hızının toplamıdır. Ve demiştik ki şuradaki dönme hızı eğer V ise bunda dönme hızı V'dir. Bunda dönme hızı V'dir. Buradaki de dönme hızı V'dir. Buradaki dönme hızı sıfırdır. Yere değen noktanın dönme hızı neyse öteleme hızı da ona eşit ama öteleme, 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 öteleme ve ötelemedir arkadaşlar. Bu mantığa göre M'ye baktığında zaman vektöre toplamsa ne yapar? 2V. K'ya baktığında ne yapar? Kök 2V. L'ye baktığında ne yapar? Sadece ne var L'de arkadaşlar? Öteleme var. Bu da V. Bu şekilde bulunabilir. M, K, L şeklinde ifade ederim. Fakat bunun bir hilesi var. Bunu bu şekilde bulmak doğru, hata değil. Ama şu daha kolay. Her zaman yere değen noktaya uzaklık alınır. Yere değen noktaya uzaklık ile cisimlerin yere göre hızları doğru orantılı. Bakın M'nin uzaklığı yani mavi uzaklığımız 2R ise bununki 2V dersem kırmızının uzaklığı bakın R olduğundan bununki V. Morun uzaklığı yere değen uzaklığı kök 2R olduğundan bunun da hızı kök 2V'dir. Dikkat. En üst tarafın hızı maksimum, en alt tarafın hızını ben toplam hızını duruyormuşum gördüm. V'ye V'ydi ya. Oraya duruyor gibi gördüm. Bu da bir hile. Şu mesafe bakın hile ve kısa yol. Bize kısa yollar lazım. Dikkat. Arkadaşlarım dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz gençler. Burada bitirmiş olduk. Bu ikinci soru çözümümüz oldu. Bitti. Hayırlı günler arkadaşlar.